Yolda süremedik ki abi. Bizden biri sakat. Sezgin abi.
Yok, bağladın mı? Eyüp Reis, bunlar benim misafirim arkadaşlar.
Getirmeyeyim mi?
Getirme.
Karşı kıyıya bırak gel abi, oradan gelir.
Talasa.
Serkan abi.
Abi.
Ne yapayım?
Ne?
İsimleri.
Ee, biz buraya on dört ilden bir bölge istişare toplantısı ve kamp amacıyla geldik. Ee, burada on dört ilden toplanan iki yüz yirmi tane arkadaşımızla beraber hem eğitim yılımız için bir istişare hem de motive amaçlı bir kamp düzenledik. Anda olarak ne yapıyoruz? Ee, ulusal görevlerde ve uluslararası görevlerde e, AFAD'ımızla beraber e, görevlere çıkıyoruz. Afet e, durumlarında insanlarımızın yardımlarına koşuyoruz. E, afet haricinde de yine insanlarımızı eğitimle e, bilinçli hale getirmeye, farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Toplumsal projelerimiz var, sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bunlardan bir tanesini Mayıs ayında e, gerçekleştirdik. Uluslararası Afet Film Festivali düzenledik. yüz otuz ülkeden e, toplamda üç bin filmle bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. Yine panellerle e, bu bir haftayı e, afet farkındalık olarak süslemeye çalıştık. E, öncelikle şöyle, neden burası? E, sağ olsun e, Kayseri Valimiz Gökmen Çiçek sadece bizlere değil birçok e, sivil toplum kuruluşuna e, bundan önceki illerinde ve burada da hep ev sahipliği yapıyor. E, bizlere bir imkan sağlıyor. E, burada da yine Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Başkanım bize kapılarını sonuna kadar açtığı bir kamp ortamı oluşturdular. E, doğasıyla, imkanlarıyla hakikaten burada özellikle sivil toplum kuruluşlarından arama kurtarmalıların e, gelip rahatça kamp yapabilecekleri, eğitim yapabilecekleri, e, motive kampları düzenleyebilecekleri, toplantılarını, istişarelerini yapabilecekleri güzel bir alan var. E, öncelikle e, başta Gökmen Valimize ve e, Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Başkan'a çok teşekkür etmek istiyorum.